Tekrar birlikteyiz. Hürser Tekinoktay, Teknik Direktör Hürser Tekinoktay bizle birlikte. Hocam merhaba.
Merhaba Aydıncığım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun. Twitter'dan yazmışsınız ama o konuya girersek muhtemelen çıkamayacağız işin içinden. O yüzden, o yüzden iki bin on ama <laughs> iki bin on üçü tamamlarken e, geçenlerde bir konuşmuştuk bence, çünkü bir Mancini'yi konuşmak istiyordum. E, ama bu konuda tabii net tavır gerekiyor işin açıkçası Mancini konusunda ve sizle konuşmak istedim. Şimdi Mancini gerçekten e, iki bin on üçün en önemli transferlerinden biri midir? Ya da böyle mi bakmamız gerekiyor? Buyurun.
E, kesinlikle iki bin on üçün e, en önemli transferlerinden biridir. Hatta daha fazlasını söyleyeyim. E, Türkiye'deki en önemli spor olayı da diyebiliriz.
Mancini'nin gelişine.
Mancini'nin gelişine.
Bu çok, bu çok iddialı olmaz mı hocam?
E, hemen üç tane en önemli spor olayı, olayı söyleyin dediğim zaman kimse cevap veremez.
Hakikaten öyle.
<laughs> Yani şimdi e, Inter'i, e, öbür taraftan Manchester City'yi işte otuz beş kırk yıl sonra şampiyon yapmış, Inter'i şampiyon yapmış. E, son iki şampiyonluğu kariyerindeki e, birisi Premier Lig, birisi e, Serie A. E, şimdi böyle olunca genç e, ve şu anda da tahmin ediyorum İtalya'da en ufak bir olayda, milli takımdaki istikrarsızlıkta e, milli futbol e, arzusunun, milli futbol mütabakatının sağlanacağı tek isim Mancini olur İtalya milli takımı için. Dolayısıyla böyle bir zamanlamada Galatasaray'ın e, böyle kariyeri e, zengin, futbolculuğu, beyefendiliği e, ve son durağı Premier Lig, yani Galatasaray'a gelmeyen önceki son durağı Premier Lig olan bir hocanın Galatasaray'a gelmesi ve Real Madrid karşısında altı gol yiyen e, ve herkesin havlu attığını düşündüğü lige kötü de başlamıştı Aydıncım Galatasaray.
Evet.
Bir takımı aldı. Avrupa'nın şu anda hali hazırdaki en güçlü ekiplerinden, e, yani üst düzeydeki işte hangi takımlar var? Bayern var, Juve var, Real var, Barcelona var, City var, United var gibi çoğaltabilirsin. Bunların içindeki üst klas bir kategorideki Juventus takımının iki maçta da, yani tek maç işte e, rakip geldi dokuz kişi on kişi müdafaa yaptı gitti e, bir kontratak yaptı değil. İki ayaklı maçta e, sürklese edip hem de bir galibiyet bir deplasmanda iki gol atıp berabere kalarak o gruptan çıkarması Şampiyonlar Ligi'nde e, en üst düzey takımların olduğu ligde Galatasaray'ın orada devam ediyor olabilmesi bence Türk futbolunda bundan daha önemli bir olay yok baktığın zaman.
Peki. Evet, yani Mancini tabii e, ama şunu söyleyelim, yani Mancini markası Fatih Terim'in altında kaldı.
E, gelişi tartışıl, e, tartışıldığı noktalar itibariyle e, şimdi sizin çünkü anlattığınız şeyle e, kamuoyundaki algı arasında ben ciddi bir farklılık görüyorum.
O tabii ki bizim e, algımız bu şekilde. Yani biz kendi aynamızda, kendi dev aynamızda olayları inceleyen, yorumlayan e, bir dünyamız var. Dolayısıyla e, bir kere kesinlikle e, bakıldığı zaman Mancini'nin Türkiye'ye gelişi standartın üstünde bir şey. Yani e, bu denli kariyeri yüksek olan Beşiktaş'a bir hoca gelmişti, Schuster.
Evet.
E, ve Schuster diyorum pardon, e, Del Bosque ve Schuster. Del Bosque daha iyi bir kariyeri vardı gibi denilebilir ama Del Bosque de İspanya dışına hiç çıkmamış bir hocaydı Aydın. E, Mancini öyle değil. Mancini hem kendi liginde şampiyon oldu, hem gitti City'yi Premier Lig'de, çok zor bir lig orası hepimizin bildiği üzere. Orada e, otuz beş kırk yılın üstüne City'yi şampiyon yaptı. Yani kariyer olarak bakıldığı zaman kariyerinde de belki Türkiye'ye gelen en iyi hoca diye üretilebilir, tartışılabilir, görecelidir başarı. Ama birisi çıkıp da Mancini Türkiye'ye gelen en iyi kariyerli hocaydı, ne münasebet Fatih Terim'le mukayese ediyorsunuz? Fatih Terim'i İsviçre olaylarında dünyanın en büyük, e, dünya tarihine geçen en vahim olaylar diye e, insanları tanıttı. Fatih Terim'i öyle tanıyorlar. Mancini bu, bu şekilde tanınıyor dersek hiçbirimiz bir şey diyemeyiz.
Evet hocam, bu arada e, çünkü reklama da gitmem gerekiyor. Çok fazla sürem de kalmadı. E, affınıza sığınıyorum ama genel hatlarıyla Mancini'yi çok net bir şekilde ifade ettiniz. Çok kısa bir yorum da hocam sizden İnönü için alacağım. Yıllardır konuşuluyordu ama en sonunda iki bin on üçte Beşiktaş yapıma başladı. E, bu da Beşiktaş için tabii çok önemli. E, bir kısa yorum da bunun için alayım. Ardından sizlere de teşekkür ederim Hürsel Hocam.
Şimdi stat, stat e, Fenerbahçe'nin stadı var, Kasımpaşa'nın var. İşte Galatasaray'ın gayet güzel bir stat yapıldı. Ben İnönü Stadı'nın dört dörtlük yapılması halinde bile kırk bin, kırk iki bin e, kapasiteyle oluşundan mutlu değilim. Çünkü e, dünyadaki en güzel yere sahip olan stat ve özellikle turizm gelirlerinin maksimum seviyeye çıkartabilecek büyük katkısı olan bir stat. Ve e, dünyada artı elli bin oynanacak, artı elli bin koltuk kapasitesi olan statlarda oynanacak finaller vardır. Nedir? Dünya Kupaları, Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Şampiyonası.
Evet.
Şimdi burada Dolmabahçe Sarayı e, bir hayal edin. E, yukarıdan Bosfor'un manzarasını, e, İnönü Stadı'nın bir yarı final veya final oynadığını düşünün. Avrupa Şampiyonlar Ligi, işte şampiyon e, e, söylenir Avrupa Şampiyonası gibi.
Muazzam.
E şimdi burada UEFA Şampiyonası'nın finali gibi. Bir tarafta saray var Dolmabahçe'de. Bir taraf Bosfor, Asya, Avrupa. Bir tarafta köprü, bir tarafta o güzel stat. Bunu bizim dünyaya aynı anda milyarlarca insana izlettirebilmemiz lazım.
Yani dolayısıyla da elli bin üzerinde bir kapasite gerekliydi diyorsun.
elli binin altında olacak bir stat bence skandaldır. Hem turizm açısından, hem bürokrasi açısından, hem Beşiktaş açısından bu kötüdür.
Peki.
E, statla ilgili bu yorumu yapayım. Bir de yeni yıl dileklerinde bulunmak isterim sevgili Aydıncığım.
Buyurun. Buyurun.
Ee, sana, Radyo Spor'a e, özellikle başarılı ve e, iyi bir iki bin on dört e, temennisinde bulunmak isterim.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda dünyadaki yolsuzlukların, hırsızlıkların, e, açlığın, savaşın bittiği bir e, barış dolu bir e, yeni yıl temennisini tüm e, Türkiye'nin bunu hissederek yaşamasını e, dilemek isterim. İyi bir e, dilekle kapatmak isterim.
Güzel dilekler oldu.
E, İnşallah yeni yılda bol bol görüşürüz.
Teşekkür ederim. Umarım ve inşallah hocam. Görüşmek dileğiyle Yürsel Tekin Oktay.
Hoşça kal Aydın.